Ne yapıyoruz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yeni tek almış oldum. Gitme. Sana video çekeceğiz. Gel. Gel. Mesela, evet arkadaşlar, bugün sizlerle korku filmi çekiyoruz.
Korkunç evimiz kokuyor.
<laughs> Korkma. Öyle korku değil. Akıllım. Hadi gel videomuz. Korkma. Gel videomuz başlasın. Tamam. Ay. <laughs> Tamam hadi gel başlasın. Kardeşim burası. Değil mi?
Burası.
Diyelim.
Burası babancık.
Yabancı.
Camıncı. Camıncı.
Wow, wow, ölüyor. Tövbe kardeşim. Ne çıktı? Girelim. Burası arkadaşlar bizim babaannemizin babaannesinin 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 yeri. Değil mi?
Sıklık yapacaklar ya.
Gelelim. Bakalım arkadaşlar. Neredeler? Tövbe zil çalıyor. Aa, torunlar gelin. Torunlarım demesine torunlar. Kapat kapat. Geldim hadi. Size ilk evinize mi koyayım?
Yok korkunç.
Evet. Hayır, korkunç değil, korkunç değil. Tamam. Geçin şu ikinci katta şu.
Baba orası benim yerim.
Tamam. Şurada şey var. Tamam. Görüş. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi buradayız. O zaman akşam olacak eminim. Burasıymış. Benim yerim çok garip, bakar mısınız? Var. Bunu karşımda orada gördüm. Bunu takacağım. Gelin. Şaka yaptım. Öyle bir şey yok. Kedi. Ay kedi. Neyse arkadaşlar, burada yatacağız. Şimdi bizi akşam yemeğine çağırıyorlar. Şu an kardeşim oyun oynuyor. Şimdi arkadaşlar ben kardeşim şey oynuyor.
İşte
Şu an bir ev bulmuş, onunla oynuyor. Ama arkadaşlar kendini kapadı.
nerede?
Bakın. Aa kardeşim. Abla şey. Şimdi kapandı arkadaşlar.
Karşıda işte, karşında.
Konuşuyor, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar hadi diyelim. Evet arkadaşlar geldim. Kardeşimin sesi çok duyulmuyor. Ama duyuluyor. Azıcık duyuluyor. Her çocuğum gel, yemeğin hazırlanmadı ama otur. Kızım kardeşim ay. Babalarım. Merhaba merhaba.
Hey,
Aa, beni çağırıyor.
Ay.
Tamam. Hadi geliyorsun yemeklerimiz. Pişirsin. Çok güzel buzlu. Başka bir şey olmasın.
İşte.
Ay kapak da açılmadı. Sanırım bu zaten burnum tıkalı. Ay kapak mı kilitlenmiş? Bakmış azıcık. Hadi. Yemek dolar. Ay burnum kapalı. Ay bu da bir kapalı durmadı. Ay, gözüm çıktı. Ay bak sesle ya. Şunu da üstüne koyayım. Çok nefis olacak. Yesin yemesini göreyim. Pisi zaten var. Ay. Aa, kardeşim. Abla abla abla. Oh, küçük tırtıl da gelmiş.
Küçük turtle. Küçük turtle ne?
Burada. Ay bu benim yemeğim mi? Evet ye. Ben bunu dışarıda yemek istedim. Dışarıda daha hijyenik oluyor. Üf. Şunu şuraya dökeyim.
Aa, kayacak onu. Birlikte.
Ne kadar da iğrenç bir şeyler bunlar. Ben yemem de kardeşim yemesin şimdi. Hasta o.
Ya bebek.
Kardeşim. Akşam olsana kadar yerde duracağız. Burada sana benim odam.
O zaman ben de kendi evime gideyim.
Evet arkadaşlar, karanlık oldu bayağı. Şimdi biz buradaki gizemleri çözeceğiz. Babaannemin gizemleri varmış ilk defa.
Biz gidiyoruz.
Şimdi telefon
Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
gitmiyoruz kardeş. Kardeşim gidiyoruz zannediyor akşam. Ben konuşmak istemiyorum. Sesi kesildi bir öksürünce.
Annem ben hasta ya.
<laughs>
Hasta. Hasta.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey alıyormuşuz. Telefonumdan ezberledim.
Abla sus yaptı. Arkadaşlar burada istiyorum. Abla ne oldu? Abla ne oluyor abla? Nasıl? Bakın. Kardeşim sessiz ol. Bunun içinde böyle bir şey var. Bu gazetemiz de önemli. Gazete mi bu? He. Ya videolarda gördüm hepsini. Ben ezberlemedim. Da azıcık sessiz kapansa. Gel. Abla şurada almayacak mıyız? Video izlerken gördüm bunu da alalım. Evet kardeşim. Kınamadık seni. Hadi gel yukarı çıkalım. Ablam bak olsun ve çok sessiz ol. Ablacığım. Şimdi arkadaşlar bunları geliyoruz.
Çok çok çok.
Buraya koyuyoruz. Ve bunlar önemli. Bunlar galiba buranın değil kardeşim. Bu acaba buranın değil. Gel alalım. Evet arkadaşlar buldum bunu. Aa, diğeri de kardeşim koymuş. Nerede buldun? Şunun altında ve şurada da minik bir çık vardı. Ah. Açalım bakalım. Abla. Dur kardeşim. Aa, hayalimdeki şey. Söz verdim kendime. Ağlamak yok diye. Çok güzel. Şunu çıkartabiliyor muyuz? Hayır çıkartamıyoruz. Hayır değil ya bu. Böyle. Böyle. Başka yok mu?
Ay.
Torba. Neden benden izinsiz çıkmaya çalışıyorsun? Gel.
Çok kışıyorsun. Ben anneme söyleyeceğim.
Tuna kızmadım. Sadece benden neden izinsin? Ya bak ya buna düşseydin. Sen bunu düşürdün diye sen belki bununla birlikte düşseydin. Hı? Burada ne kadar şey var. Sen alsaydın bunu düşseydin merdivenlerden. Düşey olurdu değil mi?
Ben bunu da oynuyorum ya. Asla. Ne?
Bir şey değil o.
Onun adı ne?
Buldum. Ama ben oynamak istemiyorum.
Onu açacağım. Onu açacağım. Onu açacağım.
Ben anneme gidiyorum.
O ne mi?
Gel. Ben açık gidiyorum. Ben çıkacağım buradan.
Çık. Çık. Üstümü kapattı. Beni buna baktı. Sonra dedi ki biliyor musun? Arkadaşlar özür dilerim. Beni çok sinirlendiler. Lütfen. Evet arkadaşlar, bir şekilde açtık. İşte açtık bir şekilde. Nasıl açtığımızı bilinmiyor. Evet, salladık. Salladık ve tuttu. Ah, ne oldu? Ne oldu? Allah'ım. Ah, abla ben korkuyorum. Sen buradan geçemem. Neden? Korku. Allah'ım sen beni seviyorsun. Allah'ım bu ne? Allah'ım Abla. Sen benim ablam değilsin. O, ne oluyor burada? O çocuk sanıyorum ama. Allah'ım abla abi ay aklım kaçtı. Abi kaç kaç kaç. Şefim ne oluyor? Şef miyim ben? Gizli yeri açmışlar. Neden taktın onu? Allah'ım. Oh. Oh. Allah'ım sen de mi dönüştün? Allah! Abla, abla kaçalım lütfen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bye bye. 30 like aboneyi kutlayacağım. Bence çok güzel.